Sosyal medyada ünlü güzellerin poz savaşları hız kesmeden devam ediyor. İşte yaz pozlarından dergi pozlarına ünlü isimlerin sosyal medyayı sallayan fotoğrafları.
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la.
Aleyna Tilki'den yürekleri hoplatan poz.
Shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink,
Bensu Soral'ın masumiyeti.
swalla la la. Freaky, freak,
Burcu Özberk'in stili.
my freaky, freak.
Ünlü güzellerden haftaya damga vuran pozlar.
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la.
Bu hafta takipçileriyle değişik ortamlarda çok sayıda poz paylaştı Demet Özdemir. Örneğin pembeler içindeki Demet çok beğenildi.
Can we just make love, not war?
Ya sportif Demet?
Oh, can we just make love, not war?
Doğa Rutkay Kamalsa ellerine baktığı bu ilginç kareyle acaba ne anlatmak istedi takipçilerine? Çiçekler içinde bir güzel. Ezgi Mola bu güzel kareyi esirgemedi hayranlarından. Teknede, havuz başında, sokakta. Gülben Ergen'in bu özel kareleri son derece profesyonel. Pop'un güzel yıldızı Aleyna Tilki bu cesur pozla çıktı hayranlarının karşısına. Fotoğrafta tüm güzelliğini ortaya koymuş. Bensu Soral'ın o masum yüzü, saf ve duru güzelliği bu paylaşımlarda öyle güzel ortaya çıkmış ki işte haftanın en beğenilen paylaşımlarından.
Don't show up, don't come out, don't start caring.
Dizilerin güzel yıldızı Burcu Özberk'ten son derece cool pozlar.
You know how. Don't start caring about me now.
Hande Doğandemir'in tatil paylaşımları var sırada. Havuz başında çok keyifli güzel oyuncu.
I'm not where you left me at all.
Bir başka tatil paylaşımı da Hande Erçel'den. Hande Erçel de olanca masumiyetini ve duru güzelliğini ön plana çıkarmış bu karelerde.
I believe that anything could stop me.
Çiçekli kıyafetiyle deniz kenarında bir güzel. Bu paylaşımda öncelikle kıyafetine bayıldığımızı söyleyelim Hatice Şendil'i. Pembeler içinde bir başka güzel İrem Derici, Ayna Yansımaları isimli çalışmasıyla bu hafta karşımızda.